İnsanoğlu veriyor belki de son soluğunu. Savaş çığlıkları yükseliyor gökyüzüne. Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta beride.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri. Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i. Kendi geldiği yetmiyormuş gibi yanında bir de Hintlisi, Zelandalısı.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Fakat bu hesapta aldanmada hesapsızlar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmada soysuzlar. Daha dün Türktü efendisi, ne çabuk unutmada insan hafızası.
Asırlarca söylenirken dillerde bizim şarkımız. Medeniyet bizimle doğdu. Hakka merdiven oldu ırkımız. Son rütbemizdi şehadet. Ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüz dirimiz. Çelikten bir orduya bedeldir ırkımız.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ve birden saldırıyor o aslan Mehmetçik. Fırtına yaratırken havada mermiler. Ok gibi fırlamada siperden her nefer. Bir adım gerilmiyor yerinden. Kahraman Türk askeri.
Adım atmaz siperden öteye düşman. Ölümden en son kahraman.
Birbirine karıştı varlıkla yokluk. Çelik zırhlılarla iman dolu göğüsler. Ölen ölür, kalanınsa kanı göğsünü süsler. Bire beş, beşe on gelmedi düşman. Ortada zaferden eser yok. Geride kalan mı?
Ölüm, ölüler ve bir de kan. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer hürüm veren varsa vatandır.
Ben size taarruzu değil, ömreyi emrediyorum.
Böyle emrediyordu Mustafa Kemal erlerine. Hepsi gülerek koştu ölüm siperlerine. Başka hangi milletin komutanı askerine ölmeyi emreder savaşmak yerine? Aslında ölmek esarettir Türk askerine, yaşamaksa destanlar yaratmaktır kaderine.
Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa. Var ol!
İnsanlığı koruduk biz Çanakkale önünde. Göğsümüz bir iman kayasıdır dün de bugün de.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.